Herkese selam. The Walking Dead evreninde geçen farklı yerler hakkında bir video serisiyle karşınızdayım. Daha önce CDC hakkında konuştuk. Bugün dizide 6. sezonda ortaya çıkan ve birçok kişinin merak ettiği bir yer olan Hilltop hakkında konuşmak istiyorum. Hilltop'un akıbetini öğrenmek için neden bu kadar heyecanlı olduğumu merak ediyor olabilirsiniz. Cevabı basit. Hilltop, The Walking Dead tarihindeki en uzun ömürlü topluluklardan biri. Woodbury veya Alexandria kadar büyük olmayabilir ancak ikisinden de çok daha uzun süre hayatta kalmayı başardı. Bu nedenle bugün bu topluluğun tarihini ve dizide nasıl sona erdiğini keşfedeceğiz. İlk olarak Hilltop'un nasıl ortaya çıktığını açıklayarak başlayacağım. Daha sonra dizinin zaman çizelgesinde nasıl ilerlediğine bakacağız ve son olarak da setin gerçek hayatta nasıl olduğuna ve geri dönme ihtimalinin olup olmadığına bakacağız. Hilltop, kıyametten önce Barrington House adlı bir malikane, bir ahır ve bir demirhaneden oluşuyordu. 1930'larda inşa edilen bu malikane Virginia Culpepper'da bir tepenin üzerinde yer alıyordu ve çevredeki kırsal alanın muhteşem manzaralarına sahipti. Aile evi devlete bağışladı ve o da burayı yaşayan bir tarih müzesine dönüştürdü. Zombi kıyameti 2010'da patlak verdiğinde Virginia hükümeti olağanüstü hal ilan etti ve bölge sakinlerini korumak için FEMA'dan Federal Acil Durum Yönetim Ajansı yardım istedi. Barrington House güvenli bölgelerden biri olarak belirlendi ve insanları kıyametin ilk kaosundan korumak için kullanıldı. Ancak diğer birçok askeri bölge gibi Barrington House da sonunda hükümet tarafından terk edildi. Hayatta kalanlar ahırda buldukları malzemeleri kullanarak malikanenin etrafına duvarlar inşa ederek orayı bir sığınak haline getirdiler. Böylece Hilltop topluluğu doğdu ve Gregory adında yerel bir iş insanı liderleri oldu. Hilltop, 6. sezonun 11. bölümünde Paul Rovia namı diğer Jesus tarafından Rick ve Daryl'a tanıtıldı. Topluluk bir süredir var olan ve hayatta kalan sakinleriyle nispeten huzurlu bir yerdi. Ancak Negan liderliğindeki Kurtarıcılar adlı bir grup tarafından keşfedildi ve sömürülmeye başlandı. Kurtarıcılar koruma karşılığında Hilltop'un kaynaklarının yarısını talep etti ve topluluk direnmeleri halinde şiddetle tehdit edildi. Rick'in grubu kurtarıcılarla olan çatışmaya dahil oldu ve bu da Kurtarıcılar Savaşı'na yol açtı. Savaştan sonra 9. sezonda Gregory Maggie'yi öldürmeye çalıştı ama başarısız oldu ve Maggie tarafından idam edildi. Fısıldayanlar Hilltop'a saldırdı ve topluluğu yok etti. Birçok kişi öldü, zombiler içeri girdi ve yer tamamen yakıldı. Maggie, Negan'la ilgili sorunlar nedeniyle birkaç yıl uzakta kaldı ve döndüğünde topluluğun terk edilmiş olduğunu gördü. Hilltop'ın terk edildiği ve fısıldayanların saldırısından sonra yeniden inşa edilmediği görüldü. Ancak hikaye ilerledikçe ve Commonwealth'e yakınlık arttıkça Maggie Hilltop'a döndü ve onu yeniden inşa etmeye çalıştı. Commonwealth liderliği topluluğu ilhak etmeyi teklif etti ancak Maggie reddetti. Commonwealth halkı sonunda düşman oldu ve topluluğu ele geçirmeye çalıştı.
The Walking Dead'in son bölümünde Commonwealth tehdidini yendikten ve yeni vali Ezekiel olduktan sonra Hilltop'a odaklanıyoruz. Maggie'nin oraya döndüğünü, tekrar ekim yaptıklarını ve orayı mümkün olduğunca korumaya çalıştıklarını görüyoruz. Ancak görünüşe göre her şey henüz yolunda değildi ve yeniden inşa etmeleri onlar için çok zor oldu. The Walking Dead, Dead City'de Maggie ve Negan'ın dizisinde Maggie'nin Hilltop'ı yeniden inşa etmeye çalıştıktan sonra orada sadece bir yıl geçirdiğini ve işe yaramadığını fark ettiğini öğreniyoruz. Fısıldayanların neden olduğu zarar kalıcıydı. Bu yüzden oradan ayrılıp kuzeye gittiler ve The Bricks adında yeni bir topluluk kurdular. Hilltop'ın nasıl ortaya çıktığına dair elimizdeki tüm bilgiler bunlar. Görünüşe göre tamamen terk edilmiş durumda. Özellikle tarlalar güzel olduğu için evi kalıcı olarak terk ettiler ancak ana evin kendisi yaşanmaz gibi görünüyor. The Walking Dead'deki Barrington House aslında Kuzey Carolina'da bulunan gerçek bir evdi. Ancak The Walking Dead yapım ekibi Hilltop'un görünümünü yaratmak için bu evden ilham aldı. Hilltop seti Atlanta'nın güneyindeki Senoia'daki stüdyoda inşa edildi. Ne yazık ki Hilltop seti artık mevcut değil. 6. sezonun çekimlerinden sonra söküldü ve geriye sadece açık bir alan kaldı. Bu nedenle Hilltop'un The Walking Dead evreninde geri dönmesi pek olası değil. Umarım bu Hilltop'un akıbetiyle ilgili sorularınızı yanıtlamıştır. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.